Bu depremden yalnızca vatandaşlarımızın oturmuş olduğu konutlar zarar görmedi. Hepimizin iş yerleri, büyük işletmelerimiz, fabrikalarımız, küçük işletmelerimiz, KOBİ'lerimiz her birisi büyük zarar gördü. Yalnızca binasının zarar görmesi ötesinde vatandaşın alışverişi, alım gücündeki düşüş, deprem sonrasında gelen ekonomik sıkıntılar bugün işletmelerimizin kendi ihtiyaçlarını, kendi çarklarını döndüremeyeceği duruma getirdi. Bununla alakalı da deprem sonrasında 6 ay kadar hem bankalarla alakalı hem de diğer alışverişlerle alakalı bir öteleme olmuştu. Ancak bugün Kahramanmaraş'ta yaşayan herkesin bildiği bir şey vardır ki esnafımız, fabrikalarımız şu anda depremin ortaya çıkarmış olduğu ekonomik maliyeti kaldırabilecek, borçlarını tekrar ödeyebilecek duruma gelmiş değil. Bununla alakalı mutlaka ötelemenin devam ettirilmesi, faizsiz bir şekilde öteleme yapılması ve vatandaşımıza yalnızca bir ötelemeyle değil, alım gücünü, borcunu ödeme gücünü, insanları istihdam edebilecek, ekstra güç verebilecek yeni paketlerin, yeni destek paketlerinin Kahramanmaraş'a gönderilmesi gerekir. Kahramanmaraş yalnızca Kahramanmaraş'tan ibaret değil. Kahramanmaraş'ın işletmeleri tüm Türkiye'de hakikaten kendi alanında başarılı, kendi alanında vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına dönük çalışmalar yapan işletmeler. Bu anlamda işletmelerimizin tekrar ayağa kalkması, tekrar işlerine devam etmesi, çalışan işçilerimizin istihdamının devam etmesi gerekiyor. Ancak bu şekilde şu anda borçlarının ödenmesiyle alakalı ötelemeyi durdurursak ve burada borçlarını istersek biz hiçbirisi sürdürülebilir ticaretini yapamaz ve ne yazık ki birçok büyük, birçok gururlandığımız işletmemizin yarın kepenk kapattığına şahit oluruz. Şehri terk ettiğine, istihdamlarını durdurduğuna, işçilerimizi işten çıkarttığına şahit oluruz. Böyle bir ekonomik darboğaza girmemek açısından her birisine desteği artırarak devam ettirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.